Finalist diğer takımla birlikteyiz. Girişim Elektrik'ten Dursun ve Burak yanımızda arkadaşlar, tebrik ediyoruz. Finalin adı artık belli oldu. Dursun, hep sen iddialı konuşuyordun zaten. Finali daha ilk haftada görmek istiyoruz demiştin. Ulaştınız. Neler söyleyeceksin, söz sende.
Ya teşekkür ederim her şey için. Ya buraya kadar güzel geldik. Hani zor engeller aştık. Gerçekten artık bir yerden sonra maçlar çok sıkıntıya düştü. Grup maçlar gibi değildi her haliyle. Özellikle Taks ve Decathlon maçı bizim için bayağı bir iyi oldu. Yani bizim için son final öncesi virajdı. İki maçta da çok güzel oyunumuzu oynadık bence yani. Yani takımın eline koluna sağlık. Yani hepsine binlerce kez şükür ediyorum. Güzel takımız. İnşallah sonunda güzel hedefler alacağız. Hani Tesla'yla güzel final olur. Haliyle birkaç problemimiz olmuştu. Yani istediğimiz de oydu. Geldik. Artık çıkacağız. İkimiz de kozlarımızı paylaşacağız.
Peki Burak, sen neler söyleyeceksin?
Söylenecek çok bir şey yok. Ee, şu an e, finale kaldık. E, takım olarak gerçekten aşırı derecede iyiyim diye, iyiyiz diyelim. E, finalin heyecanı var ve finalde de yine bir önceki de söylemiştim röportajda. Sonucu yine biliyoruz. <laughs> Yine
Başarılar diliyoruz. Tebrik ediyoruz sizleri de. Kolay gelsin. Sağ olun. Kaya elli bir.